Selamı hello. Burcu Güven'in kanalına hoş geldiniz. Hala abone olmadıysanız abone tuşuna basarak, zili de açarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. En son 17 Eylül izlediniz işte. Bu da 21 Eylül videosu. Temizlik olacak sadece arkadaşlar. Haberiniz olsun. Temizliğe başlayacağım. Annemler geliyor şu an, yoldalar. Bir iki saate buraya varacaklar. Hem evi temizleyeceğim. Sonra bir banyo yapacağız kızlarla. Annemler geldiği zaman da devam ederim. Ama temizlik uzun sürerse sadece temizlik olarak bırakırım bu videoyu. Hem sohbet eşliğinde yapacağım hem de hızlandıracağım. Haberiniz olsun.
Migros gelmiş de gidip ona yardım edeceğim adama, bekleyin. Çıkmayacak mısınız? Yeter çabuk. Evet, bitti mi? Ay, tamam, çıkıyorum. Ay yoruldum işte.
Daha var mı işi?
Bu sondu.
Bir şey olursa ben böyle oturuyorum. Çalar bir şey lazım olur.
Ben Migros. Kuryeyim. Teşekkürler.
Yardım ettiler size.
Evet.
İyi, güzel komşulara denk gelmişsiniz. Soğuk su vereyim mi?
Vallahi çok iyi olur.
Tamam vereyim, bekleyin. Şöyle vereyim.
Abla yıllık alışverişini yaptın herhalde.
Bir de peçete al, istersin.
Çok teşekkürler.
Benim daha fazla 3 lira.
Sizinki 3 kasa da çok hafif sizinkiler.
Ha.
Tursil mursil var orada.
Bir de bana sor. <laughs> Diyorum Yusra'da var mı diyorum. Bakın diyorum. Ha bu nasıl bir iyi tamam oldu. Ne yapalım? Çocuk olunca gidemiyoruz markete. Asansör de çalışmıyor.
Ya o sıkıntı değil, siz yine Allah razı olsun yardım ettiniz. Az önce Masan Tower'a çıktım.
Evet.
Asansörü bozukmuş. 5. kata çıkardım.
Hepsi. Ay çalıştırmıyorlar. Sıkıntı. Daha benim eksiklerim de var mı?
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Bir sistemden ulaşıyorsun.
Müşteri hizmeti var ya. İyi günler.
İyi günler. Kız kardeşim aradı. O da salonu topladım. Şimdi mutfağı bir toplayacağım. Şu ıvır zıvırları bir kaldırayım şunları ilk önce.
Çekirgeyi elledi. Banyo yaptık. Yani onlar yaptı, ben yapamadım.
Seki de geldi.
Evet geç. Saçını kurutacağım.
Sıra sıra hepsini. Daha makine de açmadım. Daha banyo yıkayacağım. Ben yıkanacağım. Daha Azra'ya poğaça yapacağım. Yarın poğaça günüymüş.
Benim değil.
Hı hı.
Çünkü benim okulda.
Bir sürü abur cubur aldım. Bisküvi kek.
Anne göster.
Dolapta. Okuldan öğretmen istemiş.
Bisküvi de mi?
Hmm.
Bütün abur cuburları ben bisküviye bakmak istiyorum. Ama anne oradaki eşyaları atsam mı?
Evet, aldım kaldıracağım.
Anne oradan benim eşyalarım yok. O benim eşyalarım yok.
2 dakika ara vereceğim. Komşu geliyor. Bir sohbet edip bir şey konuşacağız. Sonra yerleri sileceğim. Banyo falan süpüreceğim. Çamaşır sereceğim. Bulaşık makineyi boşaltacağım. Sonra banyo yapacağım. Uzun bir video oluyor bu sanırım. Yani hızlandırmış nasıl olacak bilmiyorum.
Makine hep böyle oluyor.
Etektim anne. Tamam, çayı demleyeceğim. Babamlar geldi de.
Ne? Allah kim? Allah kim? Allah kim?
Allah kim mi?
Dedim ya.
Allah bizi yaradan.
He. Anne şey.
Rahman ve Rahim.
Anne. Şöyle su verir misin? Anne şöyle su verir misin?
Tamam vereceğim anne. Suluğunu getir doldurayım hatta.
Hı.
Kesene beyaz perdeyi. Güneşliği.
Ne?
O pürü pürü.
Ne?
Çek biraz daha kapansın.
Bir.
Bek ne yapıyorsun?
Hayır o benim.
Bu senin ada.
Neden? Anne bak güzel, güzel mi şuradaki şeylere? Anne bak şu güzel mi anne? Anne bu güzel mi?
Bu arada bu bardağı yeni aldım bir tane. 50 liraya. Evet anne.
Anne bana bardak kırılmıyor. Anne Allah'ın kendine benzer değil mi?
Yine geldiniz. Yine mi sen?
Biz hiç gitmiyoruz.
Mahvoldum ben.
Demen lazım kör müsün?
Ay. Bu karı beni öldürüyor.
Ben bittim. Bir daha bize yolculuk gelme.
Anne.
İğneni hemen git koy.
Anne karpuz.
Kapıyı kapa. Ne yapıyorsun burada?
Hoş bulduk. Nasıl?
Ne terliğini al anne ilk önce.
Kısık mısın?
Babamlar geldi.
Anne karpuz.
Karpuzu da kesecek. Baba karpuz kesene şunlara ya. Sen güzel, ben kesemem, karpuz büyük. Hoş geldin şekerim.
Bu gece hastalanmazsam hiç hastalanmam.
Allah korusun.
Klimayı sonra yaptılar.
Allah bizi bulaştırma.
Üşüme geldi.
Makyaj yaptılar görüyor musun? Adaya bak.
Oh. Boncuk bunlar ya boncuk. Ben bittim ben. Ben bittim, beni şarja koy.
Ah,
Ay ben bittim.
Gözükmüyor.
bittim. Tatlım, bittim. Ay.
Şuradan şarkı aç. Başka şarkı aç.
Burada sabah kaçta gidiyor?
Bildiğim şey aç. 8'de ben 8'de kızım gidiyorum ama ben 8'de çıkıyorum.
Ben çıkayım mı orada?
Çünkü. Ben bindiririm hemen dolmuşa binerim ya. Ya da olmadı bakarım duruma göre ben sana haber veririm.
Dans
Baban da
Sabah.
etme.
bindirebilir.
Tamam ben haber veririm. Çünkü şey belki benim şey Serap'ın görevlisi olabilir.
Burada. Bunu aç.
Arabası var ya.
Evet.
Pazartesi çarşamba günü oraya bırakabilir belki.
Ya.
Yani ben sana şey yapacağım.
Ben şey.
Normal şarkı aç. Zıbla zıblayı aç Suzan.
Dans. Ne?
Monsters never sleep. We driven like a villain.
Baba
Sabah Amca
Tamam.
Gördün çay var.
deviriyor.
Bu da göz atıyor.
Götün üzerine
Temizliğe koymuşlar. Baba da güzel yapıyor.
Get busy, get busy, get busy, gotta keep moving.
Bak bak bak.
Dress.
Saçımı yıkadım. Vücudumu sokamadım. <laughs> Vakit bulamadım. Arkadaş geldi. Annemle falan oturduk. Annem de orada bu arada. Şimdi saçımı kurutacağım. Sonra saçlarımı yapacağım. Yani okulum var. Üniversitem başlıyor. Bu kız artık işletmeci. Evet. Düzleştirmeye başladım. Şimdi buraya geçiyorum. Burası oldu. Şu ucunu tekrar birazdan tekrar geçerim. Şimdi oje süreceğim. Mutfağı toparladım şimdi. Az odasında yatıyor. Çamaşırlar daha kurumadı. Ada da burada yatıyor. Saçlarımı şöyle göstereyim. Saçlarımı yaptım. Kaşımı aldım. Yarın sadece yüzümü yıkayacağım. Makyaj yapacağım. Bir de ayaklarıma oje süreceğim. Arkadaşlar oje istedim. Verirse eğer bordo süreceğim. Vermezse artık şey. Bir de yine böyle yakınlaştırayım. Yine göbeğim şişti ya. Glutene benim alerjim var. Ne sabah yok akşam çıkıyor. Ay tartılacağım. İnat ettim şu an. 800. Ama göbeğim şiş. Evet inşallah. Reglimiz bitti.
Vloga temizlik diye başladım da normal vlog gibi devam ettim. Ay sırtım ağrıyor biliyor musunuz? Biraz da gerginim. Okul başlıyor yarın. Ne olacak, ne edecek? İyi olacak mı? Yarın da ayrı vlog yapacağım ama 14 gün sonra izleyeceksiniz. Ben şöyle koyayım size. Yeni hayatım, eğitim, öğretim hayatım umarım güzel geçer. Allah utandırmasın. Bu arada bu sitede bayağı bir sıkıntılar yaşadım. Hani ağır şeyler yaşadım. Çok haddinden fazla laf atan, sözlü laf söyleyen insanlara denk geldim. Erkekler özellikle. Artık en son çare Kaya'ya söyledim. Kendimi çözemeyeceğimi düşündüğüm için. Kaya haklarından geldi. Şey zannediyorlar, Kaya sessiz bir şey yapma dediler de Kaya var ya herkesi yakar. Benim için. <laughs> Dün ben çok üzgündüm. Şükür Kaya sorunu çözdü. Çünkü kendimi kötü hissediyordum. Geçerken böyle of taş. Yok bu kızım, bu kız kim? Bu kız ne iş yapıyor falan filan. Çünkü bizim sitenin adı bilmemmiş ve şunu öğrendim. Dün biri söyledi. Düzce duluyla meşhurmuş. Öyle bir söz söyledi biri. Yani her gören kadın hani çocuklu görse bile hani bu duldur kafasıyla bakıyorlarmış. Düzce'den taşınmak istiyorum. Bugün bir de bir kadın bana fal baktı. Size söylemeyi unuttum. Bana dedi ki çocuğun olacak erkek dedi. Ocaktan sonra olacak dedi. Dua edeceğim olsun diye. Ben istemiyorum. <laughs> Ay yine başlıyorum doğum kontrol haplarına korkudan. Allah isteyene versin. Gerçekten çocuk düşünmüyorum, istemiyorum da. Ve yavaş yavaş insanlardan kendimi soyutlamaya başlıyorum. Çocuklar, benim eğitimim, YouTube, eşim, ailem işte öyle ayıracağım. İnsanlar artık çok muhatap olmayacağım. Çok muhabbet tezahür derler. Ben çok safım salamdır. Hemen herkese aynı ortama girdim. Herkese ayak uydururum. Ama baktım ki sitede beni çok konuşuyorlar. İstemedim. Yani evden çıkmıyorum. Bir komşuya gidersem gidiyordum işte. Arada Serap'a gidersem gidiyordum. Markete gidiyordum. Bu kadar yani. Öyle gezme falan da yoktu ama yine de insanların gözüne battım. Güzelin derdi çok olurmuş. Kaya bana böyle diyor. Güzelin derdi çok olur avrat diyor. Boş ver diyor. <laughs> Ben seni biliyorum diyor. Canım benim kocamı çok seviyorum. Öyle dertleşmek istedim. Oje sürerken görüşürüz. Oje sürdüm. Şimdi yatacağım. İyi geceler. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.